Altının da, gümüşün de, maaşının da, yediğin ekmeğin de, içtiğin suyun da ahirette hesapsız bir iş kalmayacak. Ve diyecek ki insan defterini eline verince, ya Rabbi bunu da mı yazdın ya? Bu da mı yazıldı? Bu da mı yazıldı? Her şey yazılacak. Ayağınızı kıpırdatamayacaksınız. Kazandığın parayı helal mi haram mı? Harcarken helale mi harama mı? Tahsil ettiğin ilmi hayra mı şerre mi? Nereye kullandın? Sana verdiğim bedeni nasıl muhafaza ettin diye Allah bunun hesabını soracak. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam, bunu aracısız soracak, aracısız, tercümansız soracak bizzat. Ve diyor ki bu sorulara cevap vermeden kimse ayağını kıpırdatamayacak. Şaka mı zannediyorsunuz bu işi? O yüzden gülerek anlatıyoruz ama iş çok ciddi beyler, bayanlar. Çok çok ciddi. Yaşadığımız ömrün bir anının bile hesabını vermeden cennete giremeyeceğiz. Allah sorgusuz, sualsiz bizi cennetine alsın. Başka çaremiz yok. O kadar günah biriktirdik ki eğer ki bizi sorguyla cennete sokacaksa bile perişan oluruz. Rabbimiz büyük, merhamet sahibi, bizi sorgusuz cennetine alsın.